Gelecek kaygısı ne? Bilinmeyen ya da belirsiz olan şeylerin bizde yarattığı huzursuzluk hissidir. Bazen bu kaygı bizi tamamen etkisi altına alır ve karar alma süreçlerimizi çok fazla etkiler. Ancak her şeyi her zaman kontrol edemeyiz. Peki neden kaygıya gireriz? Neden stres oluruz? Neden çok fazla gelecek odaklı yaşarız? bir. Belirsizlik korkusu. iki. Mükemmelliyetçilik. üç. Geçmiş deneyimlerin etkisi. dört. Toplumsal baskı. Bir zamanlar çok mükemmelliyetçi bir kadındım. Çünkü bana göre her şey hatasız, kusursuz olmalıydı. Yanlış seçim yapmamalıydım. Çünkü yanlış seçim yaparsam ne yapıyordum? Yine kendimi suçluyordum ve demoralize oluyordum. Mükemmelliyetçilikteki en önemli şey de yanlış karar veririm korkusu. Ta ki bir gün hayatı kontrol etmeye çalışırken, mükemmel olmaya çalışırken bir şeyi unuttuğumu fark edene kadar. İlahi güç, sistem, evren, kader gayrete aşıktır derler. Gayet de öyleymiş. Ama bir kaderimiz var. Kontrol edebildiğim yere kadar benim nezdimde, edemediğim kısımlarda ilahi güçte. Ne zaman ki orayı da unutup kibre geçtiğimi anladım. Ondan sonra anladım neden işlerim bu kadar tık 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 gidemediğini, bir yerlerde tıkandığını ve bana bir şeyler öğretmek istediğini. Teslimiyeti ayrı bir podcast'te mutlaka anlatacağım ama tevafuk ve teslimiyet çok önemliymiş arkadaşlar. O zaman anlıyorsunuz olduğu haliyle olduğu kadarı, elimden gelenin budurunun ne demek olduğunu ve sonra rahatlıyorsunuz. Bir sonraki bölümde de bu kaygılarla, bu gelecek kaygılarıyla nasıl başa çıkacağımızla ilgili stratejilerden bahsediyor olacağım. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, abone olmayı, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.